Var diyoruz değil mi?
Çok daha geride yani.
Bu şey. Şimdi Avrupa nedir ya da Batı nedir dendiği zaman Hegel'in tarih felsefesinden bunun yanıtını aldık değil mi? Aldık mı?
Yurttaş toplum.
Evet. Yurttaş toplumunun realize olmaya başladığı nokta Germanik Tin ya da Batı. Yani Batı dediğimiz zaman bir coğrafya çok fazla şey anlatmıyor. Ama şunu görmek zorundayız. Germanik Tin modern kültürün standartlarını belirleyen tin. Bu şey değil. Modern tinin yaratıcısı ya da belirleyicisi Latin Avrupa değil, Katolik Avrupa değil, Slavonik ya da Slavik Avrupa'da değil, dünyanın geri kalanı ise hiç değil. Bu <clears throat> modern karakter, modern devlet, modern üniversite, modern yaşam, modern teknoloji ne dersek diyelim, bu parametreler, bunların her biri birer bileşen ya da birer parametre, bunların ortaya çıkması Germanik Tin'e yükleniyor Hegel tarafından. Çünkü modern tin ya da Germanik tin duyunç özgürlüğü ile başlıyor <clears throat> ve duyunç özgürlüğü bireyin ortaya çıkmasının saltık koşulu. Bu varsa, saltık derken abartmıyoruz. Çünkü bu varsa o birey ortaya çıkmaya başlar. Bu olduğunda o bireyin ya da genel olarak bireyin ortaya çıkmaması olanaksız. Doğru. En azından Hegel'in şeyinde bu böyle. Tarihsel süreci çözümleyişinde bu böyle. Çünkü Yunan-Roma dünyasından sonra Germanik dünyaya geçiyor ve Germanik dünyanın temel özelliği
Yurttaşlık.
özgürlük.
Yani özgürlük.
Özgürlük. Özgürlük dediğimiz zaman tüzel felsefesinde daha iyi göreceğiz. Özgürlük istenç kavramının başka bir adı. Ama aynı zamanda özgürlük kavramında özgürlük istencin belirlenimini alması açısından birinci derecede önemli olan kavram duyunç kavramı. Çünkü duyunç istencin içeriğinin bir yerde yargılayıcısı ve o anlamda sorumlusu. Yani istenç her zaman iyi olanı ister. Bu a priori, ama iyi olan nedir? Belirli iyi anlamında ya da belirli iyiler alanında iyinin ne olduğuna karar veren yetimiz duyunç. Duyunç yetisi Çin'de yok. Çinlilerde gelişmedi. Çin, Homo sapiens Çinliler. Onlarda öyle bir yeti yoktur demiyor Hegel ya da öyle bir şey düşün. Yani yetinin gelişmemesi burada, açılmaması diye bir şey söz konusu ve o anlamda Duyunç özgürlüğü <clears throat> Çin, Asya'nın karakteri değil. Yunan-Roma dünyasında sınırlı bir şekilde bu ilke realize oldu. Gerçekten orada bireyler ortaya çıktı ve duyunç özgürlüğüne bağlı kurumlar ortaya çıktı. Şimdi sıçrama yapalım, tekrar geri döneceğiz. Hegel şöyle bir şey söylüyor tarih felsefesinde. Katolik din temelinde ya da Katolik din alanında devlet olanaksızdır.
Dur. Katolik din.
Görüyoruz Katolik dünyanın devletleri. Latin Amerika'ya bakın, Kolombiya'ya bakın, İtalya'ya bakın, İspanya'ya bakın ve Fransa'ya bakın.
Ha.
Fransa büyük ölçüde şeyin dışında, Katolik din diye alabileceğimiz alanın dışında, çünkü orada büyük ölçüde ateizm var ve Fransa şeyden farklı.
İnşallah düşürüyor o zaman.
Nasıl?
Ortalamayı düşürüyor.
Ortalama bir şeyleri değiştiriyor. Yani bunların şimdi hepsinin eşit olduğunu söyleyemeyiz. Ama <coughs> modern kültürün <coughs> duyunçla ilgisini çözümlüyoruz şu anda Hegel'in şeyinde göre, tarih felsefesine göre. Modern tinin özsel bileşeni, birincil bileşeni ya da birincil zemini diyelim duyunç özgürlüğü. Duyunç özgürlüğü olmayan yerde yaprak kıpırdamaz. En küçük bir değişim olmaz. Çin'de olduğu gibi.
Vicdan özgürlüğü.
Evet, duyunç özgürlüğü. Yani duyunç, vicdan belki başka bağlantılarla yüklü bir terim. Biraz kirlenmiş bir terim bile diyebiliriz. Çünkü vicdan hep şey gibi görülüyor. Böyle suçlulukla ilgili, ceza ile ilgili bir terim gibi görülüyor. Hayır. Duyunç özgürlüğü. Bu ahlakın temel terimi. Duyunç özgürlüğü neyin iyi, neyin kötü olduğunu yargılama hakkının bende olması demek. Yani bir Çin'de de bu yok. Çinli için doğruyu ve eğriyi otorite söylüyor. Bir Hristiyanda eğer gerçekten Hristiyansa bu yok. Çünkü o Hristiyan'a doğruyu ve eğriyi kutsal kitabı söylüyor. Müslüman için de aynı şey geçerli. Ve Spartalı için de aynı şey geçerliydi. Ve Atina'nın görkemi, Atina'nın büyüklüğü, Atina'nın yanında Sparta'nın bir despotik devlet olarak kalmasının nedeni bu duyunç özgürlüğünde yatıyor. Atinalı yurttaşların, tabii erkeklerin, kadınlar ve köleler hariç, onların duyunç özgürlükleri vardı ve her biri öteki kadar özgürdü, ötekiyle eşit ölçüde özgürdü, hak eşitliği vardı ve devleti birlikte yönetiyorlardı. Yani birlikte karar veriyorlardı, yasalarını birlikte onaylıyorlardı ya da reddediyorlardı ya da değiştiriyorlardı vesaire. Ve o duyunç özgürlüğünün zemininde Atina'da o zamandan aslında modern tinin şeyini gösterdi. İlk versiyonunu üretti diyebiliriz ya da gelişmiş tinin. Yani insan gelişmesinin neye yönelik olduğunu ve nasıl olabileceğinin modelini daha o zamandan çizdi. Bugün Aristoteles'i okuduğumuz zaman Akıllı bir yazarı okur gibi okuyoruz. Ama bugün kendine yazar diyen büyük bir kalabalık şey yazıyor. İlkel, okunmayacak ve yazın denen sanatı karalayan, bozan şeyler yazıyor. Ama o özgürlük tini içinde Yunan tiyatrosuna baktığımız zaman evet, başyapıtlar buluyoruz.
Özellikle çeviriler ve dönemi harika.
Tinin başyapıtlarını buluyoruz. Yunan felsefesine baktığımız zaman tinin başyapıtlarını buluyoruz ve aynı şekilde Yunan mimarisinde, Yunan heykelinde ve Yunan öznelliğinde biz sanat, Yunan öznelliği derken Yunan bireyinin öznelliğinden söz ediyoruz. Orada insan bir sanat yapıtı biçiminde işlendi. Onu görüyoruz. Çünkü o insanlar o dediğimiz koşullar içinde özgürlüklerini realize ettiler. Yani Yunanlı babanın en büyük kaygısı çocuğunu erdemli bir yurttaş olarak yetiştirebilmekti. Ve onun için sofistlere kucak dolusu paralar da veriyorlardı. Sofistlerin ne kadar bazılarının hiç olmazsa ne kadar zengin olduğunu biliyoruz ya da okuyacağız, göreceğiz. Yani Yunanlı o duyunç şimdi Avrupa'ya bakıyorsunuz öyle. Duyunç özgürlüğü var. Yani kendi kendine karar veriyor, kendi istenciyle davranıyor ve dünyayı fethediyorlar, keşfediyorlar, fethediyorlar. Sanat yapıyorlar, besteler yapıyorlar, romanlar yazıyorlar, felsefeler yapıyorlar, keşifler yapıyorlar, buluşlar yapıyorlar ve aynı zamanda bankalar, şirketler kuruyorlar vesaire. İnsan istenci yani Bill Gates'i ne kadar sevmesek de belli şeyden dolayı, taktik şeylerinden dolayı orada görebiliyoruz şeyin, istenç özgürlüğün ne anlama geldiğini.
Evet.
Bir Çinli öyle bir şeyde değil, durumda değil. Tabii sadece istençle olacak bir şey değil. Yani küçük bir ülkede Liechtenstein'da bir Bill Gates olmaz elbette.
Peki bunu bilmelerine rağmen tüm dünyadaki kendilerinden zayıf ülkeleri sömürge haline getirdiler.
Evet, onları da göreceğiz. Neden bu şey? Duyunç özgürlüğü bu tür haksızlıkları henüz şey yapıyor. Bunlara neden oluyor. Yani biz kendimize bakalım. Şöyle bir soru soracağız. Alt kültürü, üst kültürü yargılayabilir mi? Alt kültürle üst kültürü yargılayacak ya da anlayacak. Her şeyden önce anlaması gerekir. Yani bugün İranlılar Amerika'yı yargılayabilirler mi? Amerika'nın sömürü yaptığını söyleyebilirler mi?
Söyleyebilirler.
Yani İran, Amerika'yı üst kültür olarak kabul ediyor muyuz?
Yani İran kendisi üst kültürü, kendini üst kültür olarak kabul ediyor. Ahmadinejad kendini dünyanın efendisi olarak ve İran'ı dünyaya model olarak gösteriyor.
Tabii,
Herkes kendini üst kültür kabul ediyor kızlar sorunca.
Doğru. Çünkü bir kültür kendi kategorilerinin ötesine geçemez ve kendi kategorileri onun için en yüksek kategoriler. Daha ötesi varsa o zaten onları benimseyecek.
O zaman her kültür kendisi üst kültür aynı zamanda.
Şimdi şöyle bakalım. Sömürü. Yani sömürünün ne olduğunu inceleyeceğiz. Yalnız burada şu önemli. Bu tür incelemelere girerken daha baştan bilmem Marksist sömürü kavramıyla ya da sosyalist sömürü kavramıyla falan şey yapmayalım. Girmeyelim. O en azından Hegel'in çözümlemesinin ne olduğunu görmemizi engelleyecek. Yani sömürünün ne olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Ayrıca da yargıç da değiliz. Şeyi biliyoruz. Eğer Afrika, Latin Amerika, Asya bugün Batı ile ilişki içine girmeseydi aynı ilkel kültür düzeyinde kalmayı sürdürecek. Bugün Çin, Şanghay'da